Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition oynuyorum. Oynuyoruz. Video dışında en son videoda hatırlarsanız bayağı bir yemek bulmuştuk. Ve ben video dışında bu yemekleri ısıttım. Şimdi önü, e, bize bizim görevimiz şimdi bir ev yapmak. Ev yapmak için de uygun bir yer bulmak. Ama ev yapmadan önce kendime bir set yapmak istiyorum. Kömür de orada o kömür var. Ben toplayayım. Evet, şu inekleri toplayarak deri çıkarıyoruz bunlar sayesinde. Burada maden mi var? Evet, ama girmeyeceğim. Maden bölümü daha şimdi değil. Şu inekleri alalım. İneği alalım diyecektim. Baktım bir iki tane daha varmış. Evet. Şöyle değil mi? Vay be. Burası maden bölgesiymiş aslında. Aslında buraya yerleşebilirim de ama neyse. Madenler de çok çünkü. Buraya yerleşelim ya bence. Buraya yerleşelim bence. Baksanıza hem düz. Yani bence de yerleşelim. Ama ya da yerleşmeyelim. Çünkü ben ee, şöyle bir yer arıyorum. Böyle yakınlarda bir su kaynağı olmasını istediğim bir yer. Aa, yakınlarda su kaynağı. Evet, buraya yerleşelim. Bu yakınlarda su kaynağı da var. Evet, bugün evimizi yapalım artık. Yeter artık dışarıda yaşaya yaşaya dışarıya bağımlı olduk. Şimdi hemen bir sandık yapacağım. Sandık. Bir tane daha al. Şimdi sandık. Sandık burada. Chest'imi alayım. Üstümdeki lüzumsuzları chest'ime koy. Yani lüzumlu olup olsa bile şu an için ya evet. Mesela yemek koy şimdilik. Şunu koyalım bunların. Bir dakika yani ya da. Yok kalsın. Neyse. Bu kadar boş yeter. Şimdi yapalım. Odun, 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 odun. Tonlarca odun.
Yetmez bu kadar odun. Hop, yanlışlıkla oldu. Bir dakika. Oduna devam. Odun. Evet. Şimdi evimize başlayalım. Elime alacağım altmış dört odun. Ve başlayacağım. Fazla dar olmasını istemem. Fazla geniş olmasını da istemem. Ama dar olmamalı. Şu boy iyidir. Evet, yanlışlıkla koydum şunu. Ve e, taş toplayıp da taş tuğladan yapacağım. Şeyi, zemini. Nasıl fikir? Evet, bu sınırı iyi. Küreğimiz var mıydı bizim? Vardı ama tahta kürek vardı galiba. Öyle hatırlıyorum. Taş kürek yapmamıştım. Oo, geçmiş sınırı. Neyse buradan yapalım. Hayır, tam yerine gelmişim. Şu crafting table'da. Şimdi üstünde devam edelim bunları. Hatta bu kısım cam top, kum toplayalım. Cam yapalım. Şimdi bir soru. Galiba unuttum şeyi getirmeyi, yanımda getirmeyi. Crafting table'ı koyayım. Ocakları galiba orada unuttum. Crafting table buradaymış. Evet. Evet. Hmm, ne yapacaktım? bir, iki, üç. üç tane fırın. Fırınlarımızı koyalım. Fırın. Fırınlar burada. bir, iki, üç. Şimdi. Şimdiden başlayalım. Stone'ları koymaya. Cobblestone'ları sonra çevirmeye başlayalım. Bir dakika.
Mesaj geldi galiba. O S M'den mi? Evet, O S M'den mesaj gelmiş. Online Soccer Manager'dan. Şimdi aşağılarda kum vardır elbet. Evet var. Küreğimiz var mı? Şimdi sorun bu. Küreğimiz yok. Biraz taş toplayıp taş kürek yapayım. Koyun kaynıyor şurası. Onun etlerinden yararlanalım. Ama artık öldürmeyeceğim. Evet tamam. Zaten kürek yapmak için gerçi bir tane bile yetiyor ama. Neyse. Biz yapalım. Şimdi kürek. Kürek yapalım hemen. Evet, küreğimizi de alalım. Küreğimizi hemen gidelim. Aşağıdan kum toplayalım. Hop. Hop. Oto zıplama açık ama e, mobilde olduğum için bana kolaylık sağladığı için açık yani. Mobilde olduğum. Mobilde oynadığım için. Normalde eğer bilgisayardan oynasaydım tabii ki de oto zıplamayı. Yakınlarda çöl vardı gerçi. Oradan da toplayabilirdim. Uuu, ne kadar topladık? yirmi dokuz tane mi topladım sadece? Şimdi bayağı topladım sandım. Evet, yanlışlıkla kopardım bunları da. Çiçekleri. Evet, su baskını. Su baskını yedik, sel yedik. İyi, şunu da açayım da bari.
İyi, su buraya ulaşmıyor. Evet. Neyse, altyapı malzemelerini oluşturmakla geçecek herhalde video. Part bir ve part iki şeklinde yapacağım galiba. Yukarı çıkalım artık. Nereden gelmiştik? Buradan mı gelmiştik? Yoksa karşıdan mı? Galiba karşıdan gelmiştik. Umarım öyledir. Evet, karşıdan gelmiştik diye hatırlıyorum ben. Evet, karşıdan gelmişiz. Evet evet buradan geldik. Galiba yani. Hatırlamıyorum. <laughs> Part bir ve part iki şeklinde çekeceğim galiba videoyu. Buradan mı gelmiştim ki? İnşallah buradan gelmişimdir. Toprağa. Neyse hemen uyuyalım. Ah. Çıkması da biraz zahmetliymiş. Ben nereye geldim ya? Ben bu kadar gittiğimi hatırlamıyorum. Mevzu.
Evet. <laughs> Doğru yere gelmişim. Oho, atlayalım aşağı. Aa, koyun girmiş. Çık. Çık bakayım. Bu çıkacağa benzemiyor. O yüzden onu direkt öldürelim. Geber lan. Şimdi eti meti görünce bir de oruçluyum. Karnım da aç. Şu tarafa mı koymuştum? Neyse. Part part yapacağım galiba. Çünkü on beş dakikadan uzun sürmesini istemiyorum videolarımın. Part bir, part iki şeklinde olacak gibi. Bir dakika yanlış. Bir dakika facecam şuraya taşıyayım. Ben de cobblestone toplamakla meşgul olayım. Bir, evet. Neyse, biraz cobblestone toplayalım ve videomuzu noktalayalım. Yani part part olacak gibi gözüküyor. Part bir, part iki şeklinde. Ya da video dışında da yapabilirim. Aynen, video dışında yok. Ya da part yapayım ya. Video dışında yapmayayım. Part yapayım, evet, part part yapayım. Özel bir nedenden dolayı on beş dakikadan uzun bir video çekmek istemiyorum. Oha, öbür taraftan çıktım. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada noktalayalım. Yani bu birinci part olacak galiba. Hoşçakalın, oyunsuz kalmayın.